Selçuk Üniversitesi Uluslararası Göç ve Diaspora Uygulama ve Araştırma Merkezi, Konya İl Göç İdaresi Müdürlüğü tarafından düzenlenen Uluslararası Öğrencilere Yönelik Bilgilendirme Toplantısı'na ev sahipliği yaptı. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken, kurumların uluslararası öğrencilerin Türkiye ve üniversite yaşamına uyum sağlamaları konusunda çalışmalar gerçekleştirdiğini söyledi. Eken, bu bağlamda Konya Valiliği'nin de önemli adımlar attığını ifade etti.
Birçok konuda olduğu gibi Konya Valiliği, Valimiz, Sayın Valimiz önderliğinde, öncülüğünde bir koordinasyon kurdu ve bu koordinasyondan çıkan sonuçlar biraz sonra ekrana yansıyacak. Ve sizler Konya'ya geldiğinizde ne tür imkanlarla, ne tür avantajlarla karşılaşacaksınız ya da dezavantajlarınız ne olabilir? Bunları açık ve net bir şekilde göreceksiniz. Konya'mızdaki bu imkanlardan sizlerin de maksimum düzeyde faydalanabilmeniz için biz sürekli düşünüyoruz, stratejiler geliştiriyoruz. Hatta bununla ilgili olarak bizim araştırma merkezlerimiz var. Bu merkezlerde sürekli sizler için kafa yoruyoruz.
İl Göç İdaresi Müdürü Zeki Afşin Buzcu ise uluslararası öğrencilerin Türkiye ve kendi ülkelerine değer katacağına inandığını belirtti.
Son on yılda ülkemizde uluslararası öğrenci anlamında, sayısal anlamda ciddi bir artış söz konusu. Bura, bu oran yüzde yetmiş beşler civarında şu anda seyretmekte. Aynı zamanda rakamsal olarak değinmem gerekirse şu anda yaklaşık yüz seksen beş bin öğrenciye ev sahipliği yapıyor ülkemiz. Gerek bizim ülkemizde gerekse kendi ülkenizde çok iyi noktalara geleceğinizden şüphemiz hiçbir zaman olmadı. İnşallah bizler de bu yolda sizlere katkı sağlamak için durmadan çalışmaya devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından öğrencilere Türkiye'de sahip oldukları hak ve yükümlülükler başta olmak üzere ilgili konularda sunum yapıldı.
Türkçe, İngilizce, Arapça, Rusça, Almanca ve Farsça dillerinde yardım alabilirsiniz bu hizmet aracılığıyla.